Allah'ım sen yardım et ya Rabbim. Sen sabır ver bana, sanki bütün şehrin idrar kokusu gelmiş buraya yığılmış ya. Bakteriden ölmezsem benim burnumu estetik yaptırıp aldırmam lazım vallahi billahi. Safiyem, seninle bir gün mutlaka yeniden buluşacağız. Yalancısın işte. Yalancı. Sözlerin de yalan. Yazdıkların da yalan. Yaşattıkların da yalan. Hepsi yalan işte. Hepsi yalan.
Kalk ayağa. Yeter ağladın. Kalk dedim sana. Biz seninle ne konuştuk? Hani bitmişti? Sen bu kadar aciz misin Safiye? Zayıf mısın kızım? Hiç mi anına çekmedin? Bak neler oldu. Baban çöp adama döndü. Gülben aklını kaçırdı. Neriman yoldan çıktı. Neler oldu? Sen hala akıllanmadın değil mi?
Akıllandım anne.
Kimin suçu bunlar?
Benim suçum.
Neden peki?
Çünkü ben Naci ile yine
Sadece o mu?
değil mi?
Aptal Safiye. Her şey nasıl başladı? Hı? Bütün bunlar niye oluyor? Düşün. Gülben'in bu hale gelmesinin nedeni ne?
Esat.
Esat. Ama neden Esat? O Esra denilen kız yüzünden. Peki onu kim sardı başınıza? Ha? Ya Neriman? Kimin kardeşinin yüzünden bu halde o?
İnci.
İnci ya. İşte şimdi hatırladın gerçek düşmanını. Gereğini yapacaksın. Kardeşlerini ondan ve onun musallat ettiklerinden koruyacaksın. Yapacaksın değil mi Safiye?